Özgür ruhlu rakun, bilim dünyasında Procyon lotor olarak bilinir. Doğanın bu sevimli siması, dikkat çekici uyum yeteneği sayesinde hem ormanların derinliklerinde hem de şehirlerin kalabalık sokaklarında rahatlıkla yaşayabilmektedir. Rakunlar, zengin bir ekosistem çeşitliliği içerisinde hayatta kalmayı başararak bitki örtüsü ve yiyecek kaynaklarının bol olduğu bölgeleri ustaca kullanırlar. İşte bu esneklik, rakunları Kuzey Amerika'nın ormanlık alanlar, rakunlar için tarihsel bir yuva niteliği taşır. Buralarda ağaç kovukları veya doğal mağaralar bu meraklı canlının sığınak ihtiyacını karşılar. Etrafı saran bitki örtüsü hem koruma hem de avlanma için mükemmel bir ortam sağlar. Rakunlar geceleri hareketli olup yapraklı ve çalılık alanlarda ustalıkla gezinerek besinlerini ararlar. Meyveler, fındıklar ve küçük omurgalılar orman içinde rakunların vazgeçilmez menü. Son olarak rakunların en şaşırtıcı özelliklerinden biri zekalarıdır. Kompleks problemleri çözme yetenekleri onları diğer memelilerden ayıran eşsiz bir yetenektir. Yemek ararken ellerinin becerikli kullanımı nesneleri açma veya yiyecekleri işleme konularında üstün bir başarı sergiler. Bu yüksek zeka seviyesi rakunları yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel çeviklik açısından da doğanın unutulmaz birer yaratıcısı. Gece çöktüğünde Kuzey Amerika'nın gölge dolu ormanlarında yaşam tüm ihtişamıyla devam eder. Bu loş ortamda gizlenen son derece zeki ve kendine özgü bir yaratık, rakun, doğanın sarrafı olarak bilinir. Parlak gözleri ve sevimli görünüşüyle bu küçük hırsız adeta gecenin efendisi olmuştur. Ancak onun sırrı başka bir yerde, benzersiz ve gelişmiş ellerinde saklıdır. Evrimsel tarihin bir armağanı olan bu eller, rakunların hayatta kalması. Bilim insanları, rakunların bu eşsiz becerilerini anlamak için araştırmalarını derinleştiriyor. Elektrik sinyalleriyle dolu dünyalarında dokunma reseptörlerinin beyinle nasıl zahmetsiz bir uyum içinde çalıştığını ortaya çıkarıyorlar. Bu işlevsellik onlara bir avantaj sağlıyor ve yaşamın zorlu sınavlarından yüzlerinin akıyla çıkmalarına olanak tanıyor. Rakun elleri bu narin dünyada yaşamın küçük ama muhteşem bir örneği olarak bizlere doğanın rakunlar hem kentsel hem de doğal ortamlarda yaşamayı başaran son derece uyum yeteneği yüksek memelilerdir. Kentsel alanda insanların atıklarından beslenen rakunlar gece karanlığında çöpleri didik didik ederek yiyecek ararlar. Bu zeka dolu yaratıklar keskin koku alma duyularını kullanarak en küçük yiyecek izine dahi ulaşabilirler. Çünkü rakunlar hayatta kalmak için çeşitlilik gösteren bir beslenme davranışı sergilerler. Gıda zincirinde fırsatçı omnivorlar genç rakunlar doğdukları andan itibaren annelerinin rehberliğinde sosyal beceriler edinirler. Anne rakun, yavrularına avlanmayı, yiyecek bulmayı ve tehlikelerden korunmayı öğretir.
Bu öğrenme süreci yavruların ileride bağımsız bir yaşam sürdürebilmeleri için şarttır. Ancak ilginç bir şekilde bazı genç rakunlar ailelerinden ayrılmak yerine daha uzun süre anneleriyle kalmayı tercih ederler. Bu davranış daha güçlü sosyal bağların kurulmasına. Rakunlar doğal yaşam alanlarında birçok yırtıcı ve tehdit ile karşı karşıya kalır. Bunların başında büyük etoburlar, özellikle de vaşaklar ve kartallar gelmektedir. Rakunlar bu avcıların üstesinden gelebilmek için etkileyici savunma mekanizmalarına sahiptir. İlk savunma yöntemi, rakunların doğal yaşam alanlarına uyum yetenekleridir. Ormanların ve nehir kenarlarının karmaşık yapısı, rakunlara saklanma ve hızlı kaçış için. Bir diğer savunma stratejisi de rakunların zekası ve problem çözme yetenekleridir. Rakunlar tehlike anında çevrelerini dikkatlice değerlendirir ve tehlikeden kaçış yollarını planlar. Zekaları sayesinde karmaşık tuzaklardan kaçabilme yeteneği geliştirmişlerdir. Aynı zamanda sosyal yapıları da savunmalarında önemli bir rol oynar. Aile grupları halinde yaşadıklarında birbirlerini tehlikeye karşı uyarabilirler ve birlikte daha güçlü bir savunma hattı oluşturur. Kimyasal savunma da rakunların repertuarında yer almaktadır. Tehdit altında hissettiklerinde güçlü bir koku salgılayarak karşılarındaki düşmanın dikkatini dağıtabilirler. Bu koku yırtıcıların algılarını geçici olarak köreltebilir ve rakunların kaçışını kolaylaştırabilir. Ayrıca hızlı iyileşme yetenekleri rakunların hayatta kalma şansını artırır. Yaralandıklarında vücutları yaraları hızla iyileştirir, bu da daha fazla tehditten korunur. Kentleşmenin rakunlar üzerindeki en belirgin etkilerinden biri, besin kaynaklarının çeşitlenmesi ve artmasıdır. Kent ortamları, rakunlar için çöp kutuları, bahçeler ve evcil hayvan mamaları gibi kolay ulaşılabilir besin kaynakları sunar. Bu bolluk, rakunların enerji ihtiyacını karşılarken onların davranışsal ekolojilerini de yeniden şekillendirir. Ancak bu durum beraberinde bazı sorunları da getirmektedir. Rutin hale gelen rakunların şehirlerdeki varlığı bir yandan adaptasyonun bir göstergesi olarak değerlendirilirken, diğer yandan ekosistem üzerindeki baskılarının da bir yansımasıdır. Şehirler, rakunlar için daha az doğal avcı ve daha az rekabet anlamına gelse de, trafik ve kentsel gelişim nedeniyle yeni tehditlerle karşılaşırlar. Çalışmalar, kentsel alanlarda yaşayan rakunların, kırsal bölgelerdeki türdeşlerine göre daha kısa bir yaşam süresine sahip. Özellikle bazı doğal parklar ve koruma alanlarında rakunların yaşamsal alanlarını korumak için yürütülen projeler dikkate değerdir. Orman örtüsünün sürekli yenilenmesi ve yiyecek kaynaklarının korunması bu projelerin temel odak noktalarını oluşturur. İleri teknolojiler kullanılarak rakunların hareketleri izlenmekte ve bu sayede onların ihtiyaçlarına yönelik daha etkili stratejiler geliştirilmektedir.
Bu projeler türün doğal yaşam döngüsüne aynı zamanda şehirlerdeki rakun popülasyonları da artmaktadır. İnsanların rakunlarla daha dostane bir ilişki kurarak onları tehlike olarak görmek yerine kentsel biyolojik çeşitliliğin bir parçası olarak kabullenmesi sağlanmalıdır. Burada eğitim ve farkındalık kampanyaları insan-rakun etkileşimlerini geliştirmede ve olumsuz etkileri azaltmada önem taşır. Topluluklar bu canlılarla uyum içinde yaşamayı öğrendikçe varlıklarını hem insanların hem de